Minecraft'ta yeni taşındığım evde etrafı gezmek için bir maceraya çıkmıştım. Eve geri dönüyordum. Kötü bir şey olmasını beklemiyordum tabii ki de. Ancak geldiğimde gördüm ki evimin gizli şalteri açıktı. Bu şalter kapıyı açıp kapıyordu. Üstelik içerideki bütün eşyalarım gitmişti. Sandıklarım, bütün eşyalarım, yatağım ve fırınım bile. Bunu yapanı bulacaktım. O sırada evimin yanındaki bir mesajı fark ettim. Yapabildiğin en iyi gizli ev bu mu? Benimle dalga geçmişti. Buna inanamıyordum. Büyük ihtimalle arkadaşlarımdan bir tanesi ben bu eve yeni taşındığım için taşınırken veya mekanizmaları inşa ederken beni görmüş, böylece yerini öğrenmiş ve ben dışarıdayken evimdeki her şeyi almıştı. İntikam alacaktım. O kişiyi bulacaktım ve ben de onun base'ini yok edecektim. Eşyalarımı geri alacaktım. O yüzden aramaya çıktım. Her ne olursa olsun o kişiyi bulacaktım. Ancak sonra bir şey fark ettim. Bulup da ne yapacaktım? Ya benden daha güçlülerse? Ve hiçbir hazırlığım yoktu. Ve ben onlara tuzak kurmayı planlamıştım. Elimde hiç redstone veya hiçbir şeyim yoktu. Önce hazırlık yapmalıydım. Onlara nasıl bir tuzak kurabileceğim, base'lerini nasıl bulabileceğim, hangi malzemelere ihtiyacım olacağı hakkında uzun uzun düşündüm ve bir karara vardım. Harita yapacaktım. Böylece havada bir base'leri varsa bunu görebilecektim ve havayı aramama gerek kalmayacaktı. Bu birçok ihtimali eleyecekti. Tuzak konusunda da büyük ihtimalle bir TNT veya lav tuzağı yapacaktım. İlk önce zırhımı güçlendirmek için madene indim. Biraz redstone, belki elmas ve işime yarayacak bir şeyler bulmak istiyordum. Zaten orada olan suyu kullanarak aşağı indim. Biraz demir buldum. İşime yarayabilirdi.
Bu maden çok büyük bir maden değildi. O yüzden yüksek ihtimalle başka bir madene gitmem gerekecekti. Derken madenin devamını gördüm. Ve tam o sırada bir mineshaft buldum. Burası mükemmeldi. Burada ihtiyacım olan çoğu şeyi bulabilirdim. Böylece içine girmeye hazırlandım. Ve içeri girdim. Burada epey maden ve sandık bulmayı umuyordum. Biraz altın buldum. Her türlü madene ihtiyacım vardı. O yüzden aldım. Devam ederken en çok ihtiyacım olan iki maden olan elmas ve redstone buldum. Tabii ki ikisini de alacaktım. Yakındı. Ve devam ettim. Eğer böyle giderse o kişi %100 bulacak ve %100 itemlerimi geri alacaktım. Biraz daha altın buldum ancak altına ihtiyacım pek yoktu. O yüzden almadım. Ve biraz daha redstone. Lapis buldum. Ve biraz daha elmas.
Biraz daha redstone gördüm. Şu anda ihtiyacım olan madenler olduğu için örümceklerin olduğu yeri lootlamayacağım. Ve biraz lav buldum. Elimde crafting table ve kova yapmaya yetecek şeyler olduğu için, malzemeler olduğu için bu lavı alacaktım. Fırın için biraz taş topladım. Crafting table yaptım. Fırın. Demirleri ve altınları hazır buradayken eritecektim. Bu sayede iki kova lavım olacaktı. Bu tuzağı kurmak için çok iyi olacaktı. Kovamı yaptım ve lavı aldım. İhtiyacım olan her şeyi almıştım. Şimdi çıkabilirdim. Çıkma kısmını size göstermeyeceğim çünkü biraz uzun sürdü. Uzun bir maden yolculuğunun ardından ihtiyacım olan her şeyi almıştım. Base'ime geri döndüm çünkü armor ve diğer şeyleri craftlayacaktım. Kapıyı kapadım. Ve madenden neler bulabildiğime baktım. 21 adet elmas, 51 adet redstone, 10 adet gold, 2 adet demir, bir lav kovası, bir crafting table ve fırın. Bunlar ihtiyacım olan her şeydi. Crafting table'ı koydum, zırh yapacaktım. Sonunda full diamond olabilecektim. İşte pantolon. Ardından bot.
Son olarak da kask. Sonunda full elmas zırhlıydım. Baltamı da elmas yapacaktım ancak yeterli elmasım kalmadı. Red 51 tane redstone'um vardı. Bu yeter de artardı. Zırhımı craftladığıma ve artık full diamond olduğuma göre sırada harita vardı. Harita için ilk başta şeker kamışı bulacaktım. Evimin yakınlarında bir plaj vardı, o yüzden bu çok zor olmayacaktı. Hadi, hadi. O şeker kamışı mı? Evet. Tamam. Alayım şeker kamışını. Harita yapmak için önemli. Evet, geldik. Şimdi yeterli olur inşallah. Tamam. Biraz daha şeker kamışı bulmam lazım. Hadi. Şurada bir yerde de vardı sanırım. Hadi gidelim. Bakalım. Bakalım. Pembe koyun zannettim domuzu ya. Çok nadirler. Bakalım var mı? Yok mu yoksa? Vardır ya. Bakalım. Olması lazım. Nasıl yok? Gerçekten sanırım yok. Bakalım. Düz bir araziye gidelim. Orada buluruz herhalde artık. Gidelim. Burası düz. Burada olması lazım. Hı, buldum. Yes. Tamam, onu da alalım ve kağıdı craftlayalım. Ondan sonra pusula yapacağım. Hem haritada bir insan varsa başka görebileceğim. Hem de Skybase varsa görebileceğim ve en büyük arama unsurlarından birini elemiş olacağım. Yetiştirmeye gerek yok. Çünkü yeterince var. Şurada da var zaten. Yeterli olacaktır. Sonra eve döndüm. Şeker kamışlarını toplamanın ardından eve geldim. Şimdi ilk başta pusulayı craftlayacaktım. Demirler.
Ardından redstone. Ve pusulamı craftlamıştım. Şimdi kağıdı craftlamaktaydı sıra. Kağıdı da craftladım. Sonunda harita craftlayıp o kişiyi bulabilecektim. Haritamı craftlayacaktım. Ve harita. Dışarı çıktım. Haritayı oluşturmak için güzel bir yer aradım. Büyük ihtimalle evimin yakınında olduğu için onu bulacaktım. Ama çok da yakın olamazdı çünkü o zaman fark ederdim. İnsanlar madenin yanına ev yapmayı sevdiği için madene yaklaştım. Haritayı burada oluşturacaktım. Ve haritayı oluşturdum. Şimdi ise sıra haritaya bakmaktaydı. Sonunda bu haritayı açtığımda benim bütün eşyalarımı alan kişinin base'ini bulacak, intikamımı alacaktım. İnsanlık hali tabii ki önce uyuyacaktım. Hazır olduğuma göre haritayı açacaktım. Açtım. Ve tam o sırada haritada benim dışımda bir oyuncu gördüm. Bir şekilde hemen anladı ve kaçmaya başladı. Tabii ki onu takip ettim. Bu oydu, bu oydu. Evime bu kadar yakın başka kimse olamazdı. Bu kesinlikle oydu. Hadi, hadi, neredesin, neredesin? Gideyim, hadi. Bulmuştum o kişiyi. Beyzi buralarda bir yerde olmuştu. Ya da bir macera gecesinde olabilirdi. Yanlış kişiyi bulmuşsam gerçekten delirirdim. Kişi haritadan kaybolmuştu. Buraları aramam gerekiyordu. Acaba neredeydi? Etrafa bakındım. Suyun içine baktım. Bir gizli bir base için. Ancak bu iyi yapılmış bir gizli base'i böyle bulamayacağımı biliyordum. Bu sebeple odun kazmaya karar verdim. Böylece yükselip o kişiyi yukarıdan görebilecektim. Yukarıdan gördüğümde hem base'leri ve oyuncuyu daha iyi görebilecektim. O yüzden odun kazmaya başladım.
Ancak çok, çok tuhaf bir şey oldu. İkinci ağacımı kazarken yerde bir delik fark ettim. Hatta az daha içine düşüyordum. Yoksa olabilir miydi? Bu gizli bir base miydi? Şans eseri onu bulmuştum. Hemen içeri girdim. Evet, evet, bu bir base'ti. Hemen sandıklara baktım. Biri boştu. Bunlar benim eşyalarımdı. Benim eşyalarım. Üstelik sandıkta TNT de vardı. Tabii ki eşyalarımı aldım önce. Her şeyim bu sandıktaydı. Çok mutluydum. Ancak şimdi o kişi ödeyecekti. Ona tuzak hazırlamalıydım. Nasıl bir tuzak hazırlayabilirim? Bir not bırakayım önce. Base yazısını kırayım. Böylece benim içeride olduğumu anlar. Sandıklarında baktığında bir patlama yaşanacak. Planım buydu. Yapabildiğin en iyi gizli ev bu mu? Evet, bu sayede sandığına bakacaktı. Sandığında baktığında da patlama gerçekleşecekti. Nasıl yapacaktım peki? Büyük ihtimalle düğmeyle. Ancak o sırada bir oda daha keşfettim. Nether'dı. Bu odayı da belki bir şey yapabilirdim. Ancak normal odaya bir şey yapmak daha mantıklı olurdu. Düğme koymayı planladım. Evet, düğme koyabilirdim. Bu sayede patlama gerçekleşirdi. Nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam. Düştüğünde aşağı büyük ihtimalle düğmeye basmasını sağlayabilirdim. Evet, bu iyi bir plandı. İlk başta odunlarımı meşeye dönüştürdüm. Ardından düğme yaptım. Tamamdır. Şimdi suyu düğmeyle değiştirdim. Böylece düştüğünde düğmeye basacaktı ve planım gerçekleşecekti. Ancak patlamaları koymalıydım. Çok şanslıyım ki sandıkta TNT vardı.
Tehlikeli bir şey olmaması için şimdilik bunu kaldırdım. Evet, kazacaktım, kazacaktım. İlk başta suyu kaldırayım. Evet. Hazırdı. Buraya düşecekti ve TNT'leri patlatacaktı. TNT'leri hazırladım. Evet, TNT'leri koyuyorum. Olabildiğince belirli olmamalı. Her yeri yok etmeli. O benim her şeyimi aldı. Ben de onun her şeyini alacağım. <laughs> 10 TNT'nin hepsini koydum. Evet. Bu oydu işte. Zaten yukarıdan gözükmediği için kapadım. Suyu koydum. Ve sıra son tuştaydı. Düğme. Tuzak hazırdı. Yukarıdan hiçbir şey fark edilmiyordu. Çalışacaktı. Sonunda ben de onun her şeyini alacaktım. Gizli çıkışa yaklaştım. Ben olanları uzaktan izleyecektim. Ve base'e birinin gelmesini beklemeye başladım. Ağaç kazılı olduğu için büyük ihtimalle biri fark edip base'e girecekti. Uzaklaştım. Biri içeri girdiğinde yaklaşacaktım. Ve beklemeye başladım. Uzun bir beklemenin ardından sonunda bir name tag gördüm. Ağaca doğru gidiyordu. Bu büyük ihtimalle base'in sahibiydi. Sessizce onu takip ettim. Eğer beni duyarsa bütün plan suya düşerdi. Sanırım base'inin niye açık olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ancak içine atlayınca büyük bir sürprizle karşılaşacaktı. Hadi atla, atla. Atladı. Şimdi patlama geliyordu. Patladı. Bütün base'i yok olmuştu. İntikamımı almıştım. Sonunda. Ancak beni görmemesi için saklandım tekrar. İntikam. İntikam. Çok iyi hissettiriyordu. O gittiğinde base'in kalıntılarına bakmaya gidecektim. Oyundan ayrıldı. Sanırım rage quitlemişti. Bu beni çok mutlu etti. İntikamımı almıştım. Başarmıştım. Tek görevimi elde etmiştim. Şimdi kalıntılara bakmaya geldim. Her şey yok olmuştu. Oo. Nether Portal Room ve her şey. Yarasalar bile vardı. Tam istediğim gibiydi.
Oy. İntikamın tatlı huzuruyla evime dönecektim.